Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorum? <laughs> Şimdi jeans pantolonları kestim. Parça parça, yırtık pırtık yaptım. Ütülüyorum. Bu parçaları ütülüyorum. Çünkü bu parçalardan bir çanta dikmek istiyorum. Ama bilmiyorum ne zaman dikeceğim. Çünkü kurslarda ara var. Ama bugün mesaj geldi. Yani ben iki kursa, dikiş kursuna gidiyorum. Bluz dikimi ve çeyiz kurslara gidiyorum. Çeyiz kursunda biz el yapımı yapıyoruz. Bluz dikimi de kıyafetleri dikmeye çalışıyoruz. Şimdi ben bilmiyorum bugün mü, yarın mı başlayacağım bu çantaya bilmiyorum. Ama ütülüyorum. Akşama kadar bekleyeceğim. Çünkü bugün cumartesi günü. Cumartesi günü. Doğru mu söyledim? Evet, şimdi ütüleyerek sizinle konuşacağım. Bugün ben size ne anlatmak istiyorum? Nasıl ilk defa Türkiye'ye geldim? Çok enteresan bir şey. Bana göre enteresan. Evet, bir yerde çalıştım ve benim iki arkadaşım vardı. Aynı yerde çalıştık ama başka yerde, yani 5 lokantamız vardı. Patronumun lokantaları vardı. Ve biz ayrı lokantalarda çalıştık. Bir müdür, 5 lokanta. Evet, ve biz arkadaşlık yaptık. Biz kızlarla, ben kızlarla aynı yılda doğduk. Lia Mayıs'ta, Ludmila Eylül'de, ben Ekim'de doğduk. Evet, aynı o zaman 50 yaşındaydık. Yani yuvarlak bir rakam 50 ve biz ilk defa yurt dışına gitmek istedik. Türkiye'de dinlenmek için, tatil geçirmek için bir turistik şirketine uğradık ve orada Turistik bileti aldık. Oraya gelince diyoruz, biz bizim ismimiz aynı harfla başlıyor. Yani Liya, Liliya, Ludmila. Ve aynı yılında bizim doğum günümüz var. Hepimiz 50 yaşındayız. O zaman biz tatil Türkiye'de geçirmek istiyoruz ve bize göre, paralarımıza göre bilet almak istiyoruz. Tamam, çok nazik bir satıcı vardı, yönetici, yönetmen, yönetici vardı ve bize teklif etti. O kadar kalın dergi verdi. İçinde Antalya'daki Anadolu yerli otellerine bakmak için bu dergi verdi, reklam gibi. Biz bir gün seçtik. Bir gün içinde istediğimiz oteli seçtik. Para ödedik ve beklemeye ve gitme zamanını beklemeye başladık. Ben bilmiyorum, unutuyorum kaç hafta geçti, bir hafta, iki hafta geçtiğini ben unuttum. Ama çok iyi hatırlıyorum ki bir gün bana bu yönetmen, yönetici telefon etti ve diyor: "Liliya Hanım, size göre, sizin arkadaşlarına göre siz aynı yılda doğdunuz. Biz size hediye olarak teklif etmeye istiyoruz. Yani siz dört yıldız oteli seçtiniz, çektiniz. Siz <laughs> böyle şöyle seçtiniz. Ama biz size hediye olarak daha uygun, daha iyi teklif etmeye istiyoruz. Yani beş yıldız o al, her şey içinde var. Beş yıldız Belek oteline size bilet almak, size bilet hediye olarak vermek istiyoruz." Ben gerçekten çok korktum. Yani yalan söylemiyor mu düşündüm. Diyorum, kızlar, gerçekten eğer size bu teklifi gelirse siz kararını değiştirdiniz mi? Evet diyor, evet, çok güzel bir teklif size, Düşünmeyin bile, bu hediye alın. Tamam diyorum ama siz benim kız arkadaşıma telefon ettiniz mi? Soruyorum. O diyor, biz telefon etmeye çalıştık ama onlar telefon açmadılar. Bu yüzden sizi arıyoruz. Tam sizi arıyoruz. Tamam diyorum, ben bu teklifini alıyorum. Karar verdim. Yeni otele evraklarımı değiştirin diyorum. Tamam diyor. Aynı gün biz çıkmalıydık. Aynı gün çıkmalıydık. Ama ben diyorum siz arkadaşlarıma telefon etmeyin. Sürpriz olarak ben tam havalimanında bu sürpriz anlatacağım. Evet, sorun yok diyor. Nasıl isterseniz ama biz size başka otele gönderiyoruz. Tamam diyor. Ve ben ertesi gün arkadaşlarıma diyor, kız arkadaşlarıma diyorum. Kızlar, çok güzel teklif var. Ama ben size anlatmam. Çünkü sürpriz olsun. Onlar çok benim anlatmamı istedi diyorlar. Lütfen söyle, lütfen söyle. Her gün aynı aynı soruyorlardı. Ama ben çok kararlıyım. <laughs> Bu sırrı anlatmadım. Ve gittiğimiz vakti geldi ve biz evden çıktık. Yani bir taksiyle önce Ludmila Li'yi alıp bana geldiler. Ben de taksiye bindim ve havalimanına uğradık. Orada indik. Taksi gittikten sonra ben onları sıra sıra <laughs> durdurdum ve kamerayı açtım. Yani eski telefon, eski foto makinesi vardı. Foto makine vardı. İçinde kamera, küçük küçük kamera vardı ve ben onları düzelttim ve kamerayla soruyorum. Kızlar, nereye gidiyoruz? Onlar Alanya, Antalya'ya gidiyoruz. Hangi otele gidiyoruz?
Soruyorum, onlar dört yıldızlı otele gidiyoruz. Tamam diyorum. Ona benzeyen soruları sordum. Sonra diyorum, hayır arkadaşlarım, başka yere gidiyoruz. Beş yıldızlı, çok güzel, en güzel otele gidiyoruz. İçinde her şey var, marketler var, lokantalar var, restoran var. Şunu bunu yemek 24'te 24 çalışıyor. Onlar bağırmaya başladılar, zıplamaya başladılar. Çok <laughs> çok enteresan davranış vardı. Çok memnun oldular, çok seviniyordu. Her şey kameraya yazıldı. Evet ve biz uçakla Antalya'ya geldik. Orada otobüse bindik. Havalimanında ve bizi bizim otelimize gönderdiler. O kadar büyük otel. Family Club sonra. Önce başka adı vardı. Şimdi değiştirdi. Değiştirildi o zaman. O kadar büyük, yeşil mesafe, yeşillik çok, palm, ağaçlar, büyük, o kadar büyük havuz, köprüler, havuzdan köprüler var, çiçekler var. Her yer çok güzel. Ama o kadar sıcak arkadaşlar, arkadaşlarım. Sabah sabah kalkıp balkonun kenarında 1 santim su vardı. Su o kadar nemli havaydı. Bana göre bu çok tuhaf bir şey oldu. Bir kere bunu görmedim. Çok enteresan ve biz bir hafta içinde muhteşem, inanılmaz bir vaktimizi geçirdik arkadaşlar. Ben 4 kilo aldım bence. Her zaman yemek yedim. Çünkü mutfak çok güzel. Bol bol masa vardı. Neler olmadı ben bilmiyorum bile. Evet ve bir hafta önce eve dönüp işe çıktım ve ama önce patronum bana telefon etti. Gitmeden önce patronum bana telefon etti. Lilia diyor, şimdi size bir zarf verecekler. Bu hediye olarak sana ve Ludmila ile bu zarfı açacaksınız ve içindeki İçindeki sizin için doğum günü hediye olarak. Ve ben Ludmila'ya telefon ettim ve diyorum: Ludmila Hanım, şimdi bana bir zarf geldi. Patronum bize bir hediye olarak bir zarfı götürdü. Ve ben onunla bağlantıyla bu zarfı açıyorum. İçinde 500 dolar vardı. Ben diyorum: Ludmila Hanım, 500 dolar bize verdi patronumuz. O bağırıyor, çağırıyor, <laughs> zıplıyor diye çok teşekkür ediyor. Bu yüzden eve dönünce ertesi gün işe çıktım ve birden patron kapıya çıkıyor ve ben koşa koşa yanına geldim, sarıldım onu. Patrona diyorum, eğer dünyada nasıl cennet varsa, eğer dünyada cennet varsa o zaman ben ondan eve döndüm. Yani ben cennetteydim o zaman. O çok gülümsedi, çok memnun oldu çünkü o övünmeyi çok seviyordum. Şimdiye kadar patronuma Sergey Vadimoviç'e teşekkür ediyorum. Ben ilk defa yurt dışına çıktım. Bu olayı hiç unutmam, hiç unutmam. Tamam arkadaşlarım, ben sizinle konuşarak işimi yapmıyorum. Yani şimdi bilmiyorum bu çantayı nerede dikmeliyim. Şimdi mi başlayacağım yoksa kurslarda başlayacağımı bilmiyorum. Ama yavaş yavaş sonuna geldik. Her şey ütüledim. Hem büyük parçam var hem küçük parçam var. Ben size modeli göstereceğim o zaman. Daha ne? Aha, iki tane kaldı. Hem mavi hem masmavi hem siyah parçam var. O zaman size göstereceğim hangi çantamı seçeceğimi anlatacağım, göstereceğim ve haber olarak Sizinle paylaşacağım. Bugün konuşma kulübü deyim. Evet, bugün konu mutfak vardı. Yani ben Ukrayna çorba, Ukrayna değil, karma karışık Ukrayna çorbası, Ukrayna çorbasıyla Türk çorbasını karıştırdım ve yeni tarifi anlattım. Ama gerçekten çok güzel çorba pişirdim. Yayla gibi ama içinde eriştenin yerine pirinç koydum ve un eklemedim. Terbiyeye un eklemedim çünkü pirinç unlu ve yoğun çorba olmasın diye un eklemedim. Ama terbiyeye ince ince kesilmiş salatalık turşusunu ekledim. Çok güzel tadı vardı. Çocuklar bu çorbayı çok sever. Ben de iştahla yedim. O zaman Türk mutfağı ve Ukrayna mutfağı benziyor birbirlerine. Özellikle hem siz hem biz çok yağlı, çok yağ kullanıyoruz. Çok yağlı yemeği çok seviyoruz. Ama Ukrayna'da daha fazla kullanıyoruz yağı. Çünkü enerji daha iyi olsun diye yağları fazla kullanıyoruz. Enerji çalıştırmak için, kendimizi ısıtmak için. Çünkü hava Ukrayna'daki hava daha soğuk. Özellikle kışın benim şehrimde bazen eksi 30 derece olabilir. Ama uzun süreli değil, kısa süreli 2-5 gün içinde o kadar ayaz olabilir. Doğru söyledim. Tamam arkadaşlarım, sizinle konuştum. 17 dakika beraber ne konuştuk. <laughs> Sizi görmek için çok memnun oldum. Bir sorunuz varsa yorum bölümünde yazabilirsiniz. Kanalımda sizi görmek için her zaman memnun oluyorum. Görüşürüz. Gittim.